Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün de sizler için Sen Çal Kapımı dizisinin onuncu bölüm setinden gelen Kerem Bürsin'in, Hande Erçel'in ve diğer tüm oyuncuların fotoğraflarını bir araya topladım. Kanalımı izlemede kalırsanız biraz sonra dokuzuncu bölüm reytinglerini de kanalımda paylaşacağım arkadaşlar. Bakalım reytinglerimiz nasıl olmuş. Çünkü artık yeni sezon diziler başladı ve Sen Çal Kapımı dizisinin işi biraz daha zorlaştı. onuncu bölüm fragmanından sonra fanlar çarşamba akşamını yine iple çekiyor. Çünkü yine fragman muhteşemdi. Eda ve Serkan'ın aşk dolu bakışlarını görmemek mümkün değil. Fakat kendileri daha birbirlerine itiraf edemiyorlar. Bakalım ilk itiraf hangisinden gelecek? Tabii ki herkes Kerem Bürsin'in ilk itirafı yapmasını istiyor. Ama bizce ilk itiraf Eda'dan gelecek. Şimdilik bizden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın, iyi seyirler.